Sabah kahvaltısı için muhlama yapmaya karar verdim. Altı önceden açılmış olan tavama birazcık yağ, birazcık un ekleyerek mısır unu kavuruyorum güzelce. Daha sonra suyunu ekleyerek tekrar karıştırıyorum. Altını bu arada kısıyorum. Üstüne tuzumuzu ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Ve son olarak da kaşar peynirleri dilimleyerek, keserek muhlamamızı hazırlıyorum. Afiyet olsun.
Yeni bir gün ve yeni bir vlogdan merhaba diyorum. Bugün büyük buluşma gerçekleşiyor. Ben İstanbul'a geldim ve kızlarla buluşuyorum, arkadaşlarımla. Şöyle göstereyim hatta vaziyetimi. Daha hiçbir şeyimi açmadım bile. Düşündüm, bir hafta oldu neredeyse geleli ama hiçbir şekilde dolaba yerleştiremedim. Ev temizlemekten dolabıma, kıyafetlerime bakamadım. Siz düşünün. Şimdi bugün gideceğiz. Kızlarla buluşacağız. Güzel bir buluşma geçireceğiz. Siz de benimle beraber geliyorsunuz bu buluşmaya. Hazır mıyız? Bence hazırız. O zaman gidelim ve hazırlanalım. Hadi bakalım.
Kahve yapalım. Bir ayılalım. Sonra makyaja geçeceğiz. Süt köpürtücümü fişe taktım. Buna süt koyacağım ve köpürteceğim. Sonra kahvemizi yapacağım. Badem sütüm var. Bunu kullanıyorum genelde. Kahveye aroma katıyor. Güzel oluyor hem de. Bu şekilde yeterli. Hadi bakalım. Takıyoruz. Bu köpürürken hangi kahveyi kullanacağımı seçiyorum. Nespresso'nun Coco Truff aromalı kahvesini kullanacağım bugün. Şöyle kapsülümü yerleştirelim. Ve bardağım üstünde coffee yazan bardağımla beraber kahve yapacağız. Modumuzu yakalayalım ya. Her gün Instagram'dan paylaşım yapıyorum. Modumuzu kahveyle yakaladık mı diye. Takip etmeyenler için şuralara bir yerlere bırakacağım Instagram adresimi. Ve hala kanalıma abone olmamış insanlar <laughs> görüyorum. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi ve yorum yapmanızı çok istiyorum. Desteklerinizi benden esirgemeyin. <laughs> Sütümüz köpürürken birazcık sohbet ettik. Sütüm köpürsün. Kahveyi yapalım. Makyaja geçelim. Hadi bakalım.
Ve kahvemiz hazır. Of, çok güzel oldu. Geldim. Bu organizatörü dün aldım. Hatta şöyle göstereyim. Bu organizatör değil. Bu bir e, raf tabaklık, yani böyle koyuyorsun, marketten buldum aldım. Ben de makyaj malzemelerimi koyup değerlendirmek istedim. Kahvemiz burada ve makyaja geçebiliriz. Hadi bakalım. Valizimi bile sizinle beraber toplayıp sohbet etmek istiyorum. Yani böyle evi temizleyip, ev o kadar pis ki bayağıdır burada yoktuk çünkü. Şöyle parmağım patladı. Mutfağı temizlerken yara oldu. Eldiven almak zorunda <laughs> kaldım kendime. Yarın büyük ihtimalle temizlik yapacağım. Temizlik yaparken de sizinle video çekmek istiyorum. Hem odamı yerleştirip hem de temizlik yapacağız. Hı? Bir şey değil mi? Çok güzel. Zaten sürelim. Hızlıca. Ay şöyle güzel bir makyajla bugünü geçireceğiz. Bakalım. Kızları aşırı özledim. Çünkü uzun bir zaman oldu görüşmeyeli onlarla. Hem de Büşra, bu videoda Büşra da var. Büşra Kore'den geldi. Hem onunla buluşacağız. Tüm kızlar olarak lise ekibimiz bizim ayrılmaz bir parçayız biz. Onlarla beraber Büşra'yla buluşacağız. Büşra'yı da çok özledim bu arada. Bayağıdır çünkü Kore'de ve görüşemiyoruz. Zatenim tamam. Far bir eyeliner yapmak istiyorum güzelce. Bakalım nasıl olacak. Kahvemizi de içelim, soğumasın. Daha hazırım. Gördüğünüz gibi böyle oldum yani, daha doğrusu. Ayna çok kirli, kusura bakmayın çünkü dediğim gibi yeni geldim ve temizleyemedim. Temizleyemedim, siz düşünün. Enerji toplamam lazım. Kızlar beni bekliyor. Yani ben kızları bekliyorum. <laughs> Genel olarak.
Buluştum bakın.
Benle.
Berna'yla. Diğerleri ama asla gelemedi. Büşra ve Sevil nerede hiçbir fikrimiz yok. Uyanmamış bile olabilirler şu an.
Artık çok bekledik.
Aynen. Kızları beklerken biz nereye girdik?
Eve.
Evet.
Kimin evine girdik?
<laughs> Kimin? Bilmiyorum. Kızları bekliyoruz. Gelin artık. Ne olur gelin ya. Hadi gidelim. Bence biz gidelim oturalım, onlar gelsin.
Tamam.
En mantıklısı. Bay bay. Kimlerle buluştuk? Bakın. Sağ olun ya geldiğiniz için. Melis burada. Aleyna. Zaten Berna'yı gördünüz. Geç onu. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Bay bay.
Kaçırdın ama.
Ya. Kübra çok güzel çıkıyorsun ha. Diyeyim sana. Ay Melis. Berna, Özge ve Aleyna.
Ve ben.
Ve Kübra. Bebeğim bebeğim bebeğim.
Makyajımı çek.
Makyajını şöyle yakından. Oha çok güzel. Bayıldım.
Tamamı elli lira.
Ticket olan var mı?
Ben
Ay saçlarıma bak.
Ayın birinde gelmiyor musun?
Beşinde girdiğim için ben.
Yanak kızı ben.
Beş Ekim'de girdim. Beş... Çok güzel bir ayna buldum. Bakın ben bugün böyle oldum. Bu tarz. Burada da var. Ve bizim kızlar. Gidelim masaya hadi bak bak. Ve bir menü geldi. Ve biz bunu yiyeceğiz. Çubuklar yok mu? Neyle yiyeceğim?
Aa, niye bu kadar parlıyoruz?
Bilmiyorum şurada.
De bunu beceremiyorum.
Bence iyi. Chopstick mi? Teşekkür. Ben denemek istiyorum chopstick'le. Kesin böyle böyle olacak ellerim ama. Oha gözlerim çok güzel. Ne yiyeceğiz? Hiçbir şey getirmediler.
Pipetle. Pipetlerin amacı oydu aslında.
Şöyle şöyle yiyorum. Şimdi bunu çıkarttık.
Ay pardon.
Bunu kırıyor muyuz? Kırmadan ben kesin... Nasıl? Nasıl yaptın lan?
Şu parmağını destek ol.
<laughs> E, tamam işte ya, bu böyle yenilir ya.
Bunu da al. Hem baştakini hem bunu.
Kanka ah ah bak.
Aferin.
Dolandırınca alınıyor arkadaşlar. bir iki üç deneme.
Kokoreçe benziyor lan tadı. Bir tadı var.
Evet güzel ama.
Ya benzer bir ta- bir şeyin tadına benziyor ama.
Bir şeye benziyor ama neye benzediğini çözemedim. Bu ne? Allah.
Aynen. Çok güzel.
Hmm, tatlı. Güzel. Beğendik. O zaman yemeğe devam edelim.
Bak bu çok güzel ama.
İlk defa deniyoruz şimdi.
iki dört iki dört ilk defa.
Alabilecek miyim?
iki senin, iki benim, iki senin, iki on iki on iki on iki.
Dört dört. Elimle yesem ne olur?
Bir şey diyeceğim, tek lokma mı yapıyoruz bunları? Nasıl?
Bilmiyorum ki.
Sushi'yi beğenmedim. İlk defa yiyorum. <laughs> O benimle alakalı.
Benimle olur mu?
Aynen.
Ben beğendim. Güzel.
İlk tabak daha güzeldi.
Sen?
Çok güzel.
Sen zaten sormuyorum. Sen yediğin kadar yiyorsun. <laughs> Aleyna. Aleyna da beğenmeyenlerden.
Yani evet.
Ben beğendim.
Ben beğendim.
Yosun beğendim. Ama işte. Doydum ya ben.
Aynen.
Resim çekiliyoruz. Mekandan çıkış yaptık. Çok güzeldi. Yani doyduk daha doğrusu. Şimdi resim kurbanları biz. <laughs> Özge karşıya geçti bu sefer. Oradan gelirken ya da orada falan resim çekiliyoruz. Çok güzel çıkıyor. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Bay bay. Wow. Wow. Kavuşma anımız. Büşra da burada. Sevil'le Özge'nin kavuşma anı arkadaşlar.
Evet.
Kavuştuk. Büşra bize hediye getirmiş arkadaşlar.
Ama Melis'in geleceğini bilmiyordum.
Ya bize hediye getirmiş.
Aa, beni çekiyormuşsun. Bana da at. Airdrop'la.
Ya bakın. Çok güzel, gördünüz mü? Hediye getirmiş Büşra'yla kavuştuk. Ya teşekkürler.
Açayım hadi. Emülsiyon.
Paket açılımımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bize ne almış? Berna gel. Kanka seninki açıldıysa seninkinden gösterelim. Ne getirmiş? Bunlar ne? Bunlar ne? Bir şeyler getirmiş. Ee, bilmiyorum ama. Ne bunlar?
Ne lan salyangoz.
Emin misin?
Ee,
Açamıyorum.
söyle. Berna söylesin, ben söyleyemiyorum.
Konuşamıyorum ben de. Serum serum ha.
Benimkini Sevil açıyor.
Serum getirmiş.
Onun gibi bir şey.
Böyle şeyler getirmiş.
Test ürünler.
Hmm, tester ürünleri. Tester ürünleri bize kakalamışsın bu. <laughs>
Lezzetli. Hafif. Çok tatlı değil. Ama tatsız da değil. Çok beğendim.
Hediyenin tadına bakan Özge.
Ürün mü tanıtıyorum ben? Tatlı değil, tatsız da değil. Hiçbir şey baymıyor. Baymıyor.
Ben geldi. Türk kahvesi içeceğim.
Kahvemi içip modumu yakalayacağım şimdi kızlar. Şey içemeyecek. Fazla getirmişler.
Gördüğünüz gibi full prodüksiyon.
Ay yandım. Ay şekerli bu.
Evet. Çekeyim. Herkes birbirini tanıttı. Biliyorsunuzdur belki orada.
Ay lise kız arkadaşlarım. Oğlum
Kahvemi içiyorum.
Şey. Ondan önceki sene kim eksikti? Nafiye mi eksikti?
Yok. Galiba evet. Ben eksiktim. Ben gelmemiştim.
Diğer buluşmalarda zaten ben eksiktim.
<laughs> Kavuştuk ama. Bayağı sekiz, sekiz mi dokuz mu?
İyi ki doğdun Nafiye.
Çok teşekkür ederim hepinize.
İyi ki doğdun Nafiye.
Ya çok teşekkür ediyorum.
Bekliyor muydun?
Hayır. <laughs> Çekin, yapıyorum. Günümü kutladılar. Kızlar çok mutluyum. Aşırı mutlu oldum. Buradan tekrardan size çok teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum. Erken gelen doğum günü sürprizi oldu bu bana. Öpüyorum sizleri.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Melis.
Teşekkür ederim.
Beklemiyordum. Biliyordum. Anne dilim.
Hadi bir dilek tut.
Teşekkür ederim.
Bugün benim ve Melis'in doğum gününü kutladı kızlar. Evet. Duygularını alalım.
Duygularım. Hiç beklemiyordum. Sürpriz oldu. Aslında dün de doğum günüm. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun. Kalkıyoruz artık. Saat yedi buçuğa geliyor. Gideceğiz. Kızlar gidiyorum. Bay bay deyin. Bay bay. Görüşürüz. Kızlarla ayrıldık. <laughs> Melis ve Berna'yla eve dönüyoruz. Eve dönüş.
Erkenci kuşlar.
Aynen. Biliyorsunuzdur belki bizim oralarda bir olay oldu. Ondan beri korkuyorum yani. Normalde sekize kadar falan kalırdım. Ama korku. Yani sonra korktuğum için erken kalktım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bu videoyu burada kapatıyorum.
Günü Yaman'la bitiriyoruz ve hasta oldum.
Ve balığı mavi yapmışsın.
İnanabiliyor musunuz? Boğazlarım ağrıyor. Yaman getir resmini göster bize, nasıl boyadın? Gel.
Gösterme ama. Kimse görmesin senin eserini, benzersiz eserini.
Ay çok güzel olmuş teyzem. Aferin sana. Şu anın getirdiği çikolata Yaman'a deneteceğim.
Yağlı.
Maske getirmiş böyle. Ürünler getirmiş. Zaten göstermiştim. Şuraya teşekkür ederim de.
Düşler, şekerlilerim.
<laughs> Merhaba. Merhaba Yaman.
Merhaba aşkım, iyi misin?
Bakın bir şanssızlıkla tripodumun ayağı kırıldı. İki ayağı kaldı. Yeni tripod alacağım. Bize bu konuda sen mi kırdın tripodumu? Anneannen mi?
Hayır, anneannem.
Anneannen mi? Of ya neyse. Bugün kaç yaşına giriyorum? yirmi üç. Partileyecek miyiz?
Oley! Bugün de yaparız bir şey. Yuppi! Bakayım alayım. Benim bu görüşürüz. Abone olun. Görüşürüz.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar.
Hazır edin kınaları. Bir, yirmi Büşra.
Nafiye, Nafiye çocuğun saçı yanacak. Üfle, Nafiye üfle.
Bu yani. Bu abartmayın.
Harika, uzayacak da.
Buraya gel.
Gel gel, çok güzel.
Gel. Düğün salonumuza hoş geldiniz.
Alev aldı.
Ve bitti.
Üfle, bitti.
Bu kadardı. Pastayı üfleyemedim arkadaşlar.
Dilek diledin mi?
Üfleyemedim ki, bu üfledi pastayı.
Mum nerede?
Bakalım.
Yangın koptu ya.
Anne ben de çek. Peki anladığım hiçbir şey mi var canlarım?
Şimdi gelin bakalım. Şimdi fotoğraf çekilelim.
Tamam hadi.
Gelin.
Bir taraf orta.
Anne beni
Evet, sarılıyoruz.
Onun ışığı yanmıyor mu?
Öpe, ikiniz de öpe, öp, öpün.
çekmiyorsun.
Yanmıyor.
İkiniz de öpün. Hadi kim üflüyor? Kim üfleyecek? Sırayla. Evet, şimdi sıra Yaman'da.
Hayır sıra bende.
Üfledim ben.
Ben üflüyorum.
Hadi sıra Yaman'da.
Hadi hemen üfleyeceğim mi?
Üfleyeceğim mi? Bugün yedi Kasım. Yani benim doğum günüm. <laughs> Bugün duygularımı tarif edemem. Yani nasıl desem, sanki doğum günüm değilmiş gibi hissediyorum. Zaten Instagram'da da bir video paylaşmıştım. İzlemediyseniz hala şuralara bir yerlere koyacağım.
Yani yirmi iki yaşımın bana getirdiği modu aslında orada paylaştım. Videonun kapanışında biraz sohbet edelim. Nasıl yani diyeceksiniz, neler yaşadım böyle oldu falan. Bilmiyorum ama bir panik atak bozukluğu dediğimiz hastalık gelip beni buldu. Psikolojik tedavi aldım, yani yardım aldım. Bu kötü bir şey değil. Psikolojik tedavi aldı bilmem ne. Bunu size açıklamak da istemiyordum aslında. Çünkü birçok şeyi asla sizlere yansıtmadım. Hep kendi içimde yaşadım. Burada da çok kısa bahsetmek istiyorum. Çünkü Instagram'da paylaştığım doğum günü adına da olsa duygularımı. Ama size çok küçük bahsedeceğim. Psikolojik destek aldım dedim. Evet, şu an iyiyim ve mücadele ediyorum. Geçti. Her zaman modumuzu yukarıda tuttuğumuzda aslında bu illetten <laughs> diyeyim kurtulabiliyoruz. O yüzden modumuzu asla <laughs> düşürmeyelim. Hep yukarılarda tutalım. yirmi üç yaş umarım modumuzun hep yukarıda olduğu bir yaş olur. Hoş geldin tekrardan diyorum. Bu arada ablam böyle bir hediye aldı ama tabii ki de Yaman bunu açtığı için ablamın hediyesini bugün size göstereceğim. Ablam böyle deri Bershka'dan deri bir pantolon almış ama kendisi bana biraz bol geldi ve çok da benim tarzım değil aslında. Bu yüzden değiştirmeyi düşündüğüm bir hediye. <laughs> Ablama da söyledim. Ablam da zaten şey dedi, değiştirebilirsin, benim için hiçbir sorun yok dedi. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Umarım videomu nereye izler, izlersiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Benim için destekleriniz çok önemli. Öpüyorum. Bay bay.